Bademli kafes pilavı. Pilavı için üç su bardağı pirinç, iki çorba kaşığı dolmalık fıstık, iki çorba kaşığı kuş üzümü, üç çorba kaşığı badem, bir soğan, iki tavuk butu, iki çorba kaşığı tereyağı, sıvı yağ, tavuk suyu, tuz, karabiber, yeni bahar. Hamuru için bir yumurta, üç çorba kaşığı yoğurt, üç çorba kaşığı sıvı yağ, tuz, alabildiği kadar un. Hazırlanışı. Tencereye tereyağını ve biraz sıvı yağ alarak üzerine fıstıkları ilave edin. Fıstıklar sararınca üzerine soğanları ve pirinçleri ilave edin. Tuzunu ilave edip kavurun. Daha sonra üzerine kuş üzümlerini, didiklenmiş tavuk etlerini, tuz ve baharatları ekleyin. En son sıcak et suyunu verip pişmeye bırakın. Hamuru için tüm malzemeyi karıştırıp yoğurun ve açın. Hamurdan şeritler kesin. Kalıbınızı yağlayın. Hamurdan kestiğiniz şeritleri kafes olacak şekilde yerleştirin. Boşluklara bademler koyun. Kalan bademleri pilava ekleyip hamurların üzerine boşaltın. Kenardan sarkan hamurları üzerine kapatıp yüz seksen derecede pişirin. Ters çevirerek kalıptan çıkartın. Perde pilavı tadında nefis bir pilav.